Bismillah. Tekvin sıfatıyla alakalı yaptığımız derslerin sonuncusuna geldik arkadaşlar. Bu derste Maveraünnehir fukahasının, Hanefilerinin tekvinle alakalı görüşlerini ele alacağız. Önceki derslerimizden de söylediğimiz üzere Maveraünnehir ulemasının bazısı, hepsi değil. Fahrettin Razi bunlara fukaha diyor. Maveraünnehir fukahası. Ferhari de burada şertte fukaha diyor ve fukaha ismiyle bilinirler. Yani çünkü bunlar Hanefi fakihleridir. Kelam ilminde mahir değillerdir. Yani kelam ilminin mütehassısları değillerdir. Genelde fakihlerdir. Ama kendilerine has tekvin görüşleri var. Bugün o görüşü tahlil edeceğiz. Ve emmâ kevnu kullin min zâlike, yukarıda zikretmişti ya, tasvir, ihya, imate gibi şeylerin hepsi sıfaten hakikiyeten ezeliye, ezeli hakiki sıfatlar olması bunların. Femimma teferrada bihi ba'du ulemâi mâverâ'in nehir. Bazı Maveraünnehir ulemasının yalnız kaldığı bir görüştür. Ve fihi, bu görüşe göre, bu görüşte diyor Taftazani, tekfirun lil kudemâi cidden. Gerçekten kadimleri çoğaltmak vardır. İn lem tekun mutagayira. Yani ve in lem tekun mutagayira. Her ne kadar bu sıfatlar zattan gayrı değil şeklinde savunsalar da Maveraünnehir uleması aynı şekilde. Bunda kadimleri çoğaltma vardır gerçekten. Şimdi Ferhari'nin şerhini okuyacağız burada. Emmâ kevnu kullun min zâlike minel ef'al. Tüm bu fiiller, diriltmek, suret vermek, öldürmek, rızık vermek fiillerin her birisi nin sıfı hakikiye ezeliye, hakiki sıfatlar, ezeli ve hakiki sıfatlar olması görüşü sadece Maveraünnehir ulemasının bazısının yalnız kaldığı, teferrade yani. Tek başlarına kaldıkları bir görüştür. Ferhari diyor ki, Taftazani yuridu, hedefliyor, beyanı mezhebin salis, üçüncü mezhebi açıklamayı kastetti şu an. Ve zehebe ileyhi ba'dul maturidiyye. Bu bazı maturidilerin görüşü. Ve huve ennet tekvin, görüş neymiş tekvin? Leyse emran i'tibariyen kema kâlel eş'ari. Eşarilerin dediği gibi Tekvin itibari bir şey değildir. Ve la sıfa hakikiyye vahide kema kâletil maturidiyye. Tek bir sıfat da değildir maturidilerin dediği gibi. O tek sıfat demeleri bir irca'i tasviri ve terzik ve nahviha ileyha. Tasvir, terzik, imate, ihya gibileri tekvine irca ederek tek bir sıfat demeleri gibi de değildir. Bel kullun minha, bilakis bunların her birisi sıfa hakikiye. Hakiki sıfatlardır. Feala hâzâ, bu durumda tekûnü sıfatul hakikiye, gerçek sıfatlar, hakiki sıfatlar ne oluyor? Harici anil hasr. Sınırlanmanın dışında oluyor. Yani sonsuz sayıda oluyor. Maveraünnehir ulemasının görüşünü özetlemiş. Sonra burada Maveraünnehir'in ne olduğunu, neresi olduğunu söylüyor. Buhara, Semerkant, Nesef sayıyor böyle sırayla. Bunları açıklıyor. Sonra diyor ki ve kad neşe'e bima bima vera'in nehir. Maveraünnehir de hayat bulmuştur. Yani oralarda birçok ne yetişmiştir? Men la yuhsa, çok sayıda adeduhum minel fukahail hanefiyye. Hanefi fakihleri çokça yetişmiştir. Yani Hanefi fakihlerinin diyarı Maveraünnehir. Tamam. Ne diyor? Ve fihi teksirun lil kudema. Kadim olanları çoğaltmak vardır diyor Taftazani. Ferhari nasıl şerh ediyor burayı? İ'tiradun ala hâzel mezheb. Taftazani bu mezhebi itiraz ediyormuş yani. Ve beyanuhu. Açıklaması ne? Enne layık, Taftazani'nin görüşünün açıklaması yani itirazın açıklaması. Taftazani diyormuş ki layık olan bir tevhid, tevhide layık olan hasrul kıdem fi zâtil hakkı subhanehu. Kadim olmayı sadece zata hasretmek. Burada kadimden kasıt ne arkadaşlar? Zati kıdem. Yani var edilmemiş olmak, yaratılmamış olmayı sadece zata hasretmektir layık olan tevhide. Müteahhir kelamcıların görüşü buydu. Daha önceki derslerimizde de söylediğimiz üzere. Ve innemâ esbetu es-sıfâtil kadîme es-seb'a ev es-semâniye. Neden yedi tane veya sekiz tane sıfat söylemişti kelamcılar? لِلضَّرُورَةِ الْمُوجِبَةِ لِإِثْبَاتِهَا. Onları olumlamayı gerektiren bir zaruretten dolayı. Yani zaruret olmasaydı yedi veya sekiz sıfat demeyeceklerdi. Zaruret ne? Partilerinin kurucu ilkesi olması, başka bir şey değil. Partilerinin kurucu ilkeleri bunlar. Önceki alimler bunları söylemişler. Sonra bu iştikak müştak meselesini zaruret diye söylemişlerdi.
Çünkü bunları müstakil sıfatlar olarak kabul etmelerinin tek sebebi iştikak müştak kaidesi. Yoksa şey değildi. Mesela işte alem çok büyük, çok güçlü varlıklar var vesaire. O zaman bunu yaratan kadir, kudret sahibidir. Değildi. Bu kadir olmasının delili olabilir belki o da. Olacaksa onun delili olurdu. Müstakil bir kudret varlığı ile kadir olduğunun delili değil. O zaman müstakil sıfatların delili nedir? Müstakil olmalarının, yani varlık, bunların va- müstakil varlıkları olmasının delili nedir diye sorduğumda iştikak müştak kaidesini getirmişlerdi. Demişlerdi ki bir şeye müştakı kullanabiliyorsan, mütekellimi kullanabiliyorsan onda kelam diye bir şeyin var olması lazım demişlerdi. Buradan yola çıkarak sıfatları yedi veya sekiz tane ispatladıklarını iddia etmişlerdi. Bize göre zaten bu delil değildi ama kendileri delil olarak kullandılar. Sonra işlerine gelmeyince iki tarafta Maturidiler de Eşariler de bu delili çiğnediler. Eşariler tekvin konusunda çiğnediler. Maturidiler de şu an çiğniyorlar. Maturidilerin içinden çiğnemek istemeyenler Maveraünnehir uleması. Bunlar da diyorlar ki işte bütün sıfatlı, bütün fiillerin ayrı bir sıfatı var zatta. Bunların da sayısı sonsuz. Tamam. Dolayısıyla Taftazani'ye göre layık olan kadimi tek yapmak ama işte zaruretten dolayı da yedi tane sekiz tane sıfat söylediler. وَلَمَّا كَانَ صِفَةُ التَّكْوِينِ كَافِيَ فِي وُجُودِ الرِّزْقِ وَالسُّورَةِ وَالْحَيَاةِ وَغَيْرِهَا Tekvin sıfatı yeterli olunca rızık, suret verme, hayat bu gibi şeylerde lem yekun darura fi isbati sıfatin sivet tekvin. O zaman tekvinden başka bir sıfatı ispat etmeye de gerek kalmamıştır. Feyenbagî nefyu mâ lâ darurete fîhî. O zaman kendisinde zaruret yoksa nefyedilmesi gerekir sıfatın. O zaman bu şu, şu son cümle örtük bir itiraftır. Nedir? Kelamcıların, sıfatların, mesela kudret, ilim gibi sıfatların müstakil varlıkları olmasının zaruretine delil getirmeleri lazım. Bu görüşe göre. Ama tam tersi filozoflar bunun imkansızlığı üzerine burhan getiriyorlar. Ama kelamcıların delili ne? Delil dedikleri şey lügavi tahlil. İştikak müştak kaidesi. Halbuki lügavi tahlil ilmi meselelerde, varlıksal ontolojik meselelerde delil olamaz. Bu çok açık bir şey. Cidden, yani kadimleri çoğaltmayı çoğaltmak var bu görüşte diyor. Maveraünnehir ulemasının görüşünde. Cidden, gerçekten. Neden cidden dedi? İnnemâ kâle cidden li'enne teksir, çünkü çoğaltmak kadimleri yelzemul kâiline bis seb'ati ve semâniyete eyda. Yedi sıfat vardır veya sekiz sıfat vardır diyen eşariler veya maturidilere de gerekiyor bu. Kadimleri çoğaltmak. Ama Maveraünnehir ulemasına cidden gerekiyor. Yani az gerekince sıkıntı olmuyor sanki. Çok gerekince sıkıntı oluyor gibi. Tamam. İn lem tekun mütegayira. Yani her ne kadar Maveraünnehir uleması bu sonsuz sayıda sıfat Allah'ın zatından ayrık değildir, o zaman kadimlerin çoğalması gerekmez dese de biz bunu sıfatlar bahsinde, sıfatların ilk giriş bahislerinde ele almıştık. Bu kadimleri çoğaltmayı gerektirir. Hatta yedi ve sekiz de gerektirir demişti Taftazani. O yüzden onların da yaratılmış olmaları gerekir demişti. Razi'den sonraki kelamcıların görüşü olduğu üzere öyle demişlerdi. Vel akrabu ile tevhid demeden önce şurada Ferhari'nin sözünü okuyacaktık. Ve indi. Taftazani dedi ya bu gerçekten kadimleri çoğaltmaktır vesaire diye. Ferhari diyor ki enne hâzâ kelâmun şi'ri la yu'be bihi fil mebâhithil ilmiyye. Bu şiirsel bir sözdür. Yani birçok sonsuz sayıda sıfat varsa işte bu tevhide terstir, bu kadimleri çoğaltmaktır demen senin şiirseldir. Çok önemsenmez ilmi meselelerde. Neden? İz la yahfa ala akil. Çünkü akleden, düşünen kimseye kapalı değildir ki enne isbate sıfatel kadime, kadim sıfatı olumlamak in kâne muhillen bit tevhid, tevhide zarar veriyorsa vecebe nefyus seb'i eydan. Yedi sıfatı nefyetmek de vaciptir. Vel kavl ve ne vaciptir? Bi enneha aynü zat. Sıfatların zatın aynısı olduğunu söylemek. Yedi sıfatı nefyedeceksin, sekizi de. Sıfatlar zatın aynısıdır diyeceksin. Ne zaman? Eğer ki kadim sıfat olumlamak tevhide zarar veriyorsa. Evet, bizim dediğimiz bu. Filozofların ve sufilerin dediği budur. Onlar müstakil sıfatla isnat etmezler. Allah'ın zatı yeterlidir derler. Allah'ın zatı var. Zatıyla kadirdir. Zatıyla alimdir. Zatıyla irade eder. Zatıyla kelam eder vesaire. Neden? Çünkü hem kabil hem fail olamaz. Basit olduğundan dolayı iki farklı cihet olamaz Allah'ta. Zaten sıfatların zorunlu varlık olması tevhide terstir demiştik. Taftazani de bu konuda bize katılmıştı. Razi'den sonraki kelamcılar da bize katılmışlardı. Mümkün sıfatlar da mümkün değil bize göre. Müteahhir kelamcılarla aradığı, aramızdaki fark bu. Onlar mümkün sıfatların Allah tarafından var edilmesi ve Allah tarafından kabul edilmesini mümkün gördüler. Biz hayır dedik. Hem var etmek hem kabul etmek iki cihet gerektirir ontolojik anlamda. İki farklı ontolojik karşılıktır bunlar misdak. O zaman Tanrı'nın mürekkep olması lazım gelirdi ki bu mümkün değil. O zaman hem var edip hem kabul edeceği sıfatlar Tanrı'da kaim olamaz. O zaman ne olacak? Bütün sıfatlar Allah'ın zatının aynısıdır. Müstakil sıfat yok. Allah'ın zatı ilme de yeter, İradeye de yeter, kelama da yeter, kudrete de yeter, hepsine yeter. Tek başına zatıyla yapar bunu. Ateş örneğini vermiştik. Ateşin tek bir zatı vardır. Suyla karşılaşırsa buharlaştırır, kaynatır. Buzla karşılaşırsa eritir. İşte zeplinle karşılaşırsa uçurur vesaire. Tahtayla karşılaşırsa yakar. Onda uçurmak diye bir varlık yok. Yakmak diye bir varlık yok. Eritmek diye bir varlık yok. Sadece ateş var orada. Karşılaştığı, taalluk ettiği varlığa göre o varlığın kabiliyetine göre isimlendiriliyor fiili. Buz olunca o erimek kabiliyeti var onda, eriyor. Ateş eritmiş oluyor. Tahta olunca onda yanma kabiliyeti var. O zaman ateş yakmış oluyor vesaire. Yoksa ateşte müstakil şeyler yok. Bu filozofların ve sufilerin görüşüydü. Bunun filozofların ve sufilerin görüşü olduğunu söylemişti, hatırlayacaksınız. Ferhari bunu söylemişti. Filozofların ve sufilerin görüşü demişti. Şimdi başka bir şey diyecek az sonra. Sufilerin görüşü başka bir şeydir diyecek. Orada da Ferhari çelişmiş olacak yani. Tamam. Ve in lem yuhille. Eğer ki kadim sıfat isnat etmek Allah'a tevhide zarar vermiyorsa fela be'se fi isbati sıfatin gayri mutenahiye. Sonsuz sayıda sıfatları ispat etmekte de bir sıkıntı yoktur. Olumlamakta da bir sıkıntı yoktur. Bel huve lâiku bil kemalil ilahi. Bilakis bu ilahi tanrısal yetkinliğe, kemale daha layıktır. Neden? İz kullu sıfa fehuve kemal. Çünkü her sıfat kemaldir değil mi? Yetkinliktir. Öyle demiştiniz. Vel münasibu, münasip olan en la yuhsa kemalatuhu. Kemalatı, yetkinliği sayılamayan olmaktır. E, münasip olan. Bel yecibu zalik. Bilakis münasip olan değil. Gereken budur. Zorunlu olan budur. Ve minel berahinil kati'a ala zalik. Buna dair kesin olan burhan nedir? Burhanlardan birisi diyor. Enne ba'del a'dat, bazı sayılar leyse evla min ba'din. Diğer sayılardan daha evla değildir, değil mi? Niye sekizde dokuz değil? Niye onda yirmi beş değil mesela? Ve thubutul kadr el mutenahi, sınırlı sayıda sabit olması mine sıfati, sıfatlardan teraccuhun bila muraccih. Tercih bila müreccihtir. Yani tereccüh bila müreccih diyor hatta. Yeterli sebep olmaksızın varlıkta bulunmak. Neden sekizde dokuz değil? Bir sebebi yok. Sebebi olmayan bir şey varlıkta olamaz. Onun bir sebebi olması lazım. Tamam. Ve hâzellezî zekerehul ulemâ. Bu zikredilen mezhebi sufiye. Sufilerin mezhebidir. Allahu subhanehu alem. Allah daha iyi bilir. Bu sufilerin, ben bilmiyorum, böyle bir sufi görmedim ama sufilerin görüşü zatın sıfatlarla aynı şey olması. Yani sonsuz sayıda sıfat var diyorlarsa da eğer müstakil varlıklarını kabul etmez sufiler. Ferhari de böyle demişti. Öncesinde demişti bunu. Sıfatlara giriş bahislerinde demişti. Şimdi bunu bu şekilde yazmış. Neden böyle yazmış bilmiyorum. Böyle bir sufi de ben bilmiyorum yani. Sonsuz sayıda vücudi sıfat vardır diyen bilmiyorum. Mesele şu. Sınırlı sayıda sıfat eğer ki müstakil sıfat isnat edeceksen sınırlı sayıda olması gerekiyor. Çünkü sonsuz mümkün değil. Burada sonsuz sayıda sıfat isnat etmenin bir sıkıntısı yoktur dedi Ferhari ama bu teselsülü gerektirir açık. Dolayısıyla sonsuz sayıda sıfat olamaz. O zaman ya sonlu sayıda olacak ya da hiç sıfat olmayacak. Sonlu sayıda olursa kemalatın sonluluğu gerekir. Bu delil üzerinden gidiyorum. O zaman sonsuz da olmaması lazım, sonlu da olmaması lazım. Ne olması lazım? Tek başına zatın olması lazım. İlim meselesinde de bu böyledir. Mesela ilimde ne diyorduk biz? Allah'ın her şeyi bildiğinde ittifak var zaten. Cüz'ileri cüz'i teker teker biliyorsa o zaman ya sonsuz adet bilgi olacak Allah'ta bil fiil ya da sonlu olacak. E sonsuz teselsülü gerektiriyor, imkansız. Sonlu olursa ilmin sınırı gerekiyor. O da imkansız. Allah'ın ilminin sınırı gerekiyor. O zaman ne diyeceğiz? Tek bir ilmi var, her şeyi biliyor onda. Külli ilim. Senin sayı saymayı bilmen gibi yani. Her sayıyı tek tek zihninde tutmuyorsun değil mi? Ama hepsini biliyorsun. Neden? Sayı saymayı bildiğin için. Bunun gibi yani. O yüzden bu tür şeyler de sayı isnat edeceksen Allah'a sonsuz olması gerekir. Ama sonsuz da mümkün değil. Bil fiil. O zaman sayı isnat edemezsin hiçbir hususta. O zaman Allah'a isnat edeceksen teklik isnat edebilirsin her zaman. Teklik. Başka bir yolu yok. Tabi diğer yollarımızı geçtim şu an. Yani o kabil, fa, hem fail hem kabil olma meselesi vesaire bunları geçtim. Bu ayrıyetten şu anki meselemiz üzerinde delillendirmede bulunuyorum. Yani bizim bu sıfatlar meselesini çürüteceğimiz birçok delilimiz var. Bu dersler boyunca da bir sürü bunlara zikrettik. Tamam. Şimdi Taftazani ne demişti? Gelelim Taftazani'nin sözüne. Bu gerçekten kadimleri çoğaltmaktır Maveraunnehir ulemasının görüşü. Terzik ayrı sıfat, imate ayrı sıfat, ihya ayrı sıfat vesaire demek. Kadimleri çoğaltmaktır. Burada teselsül meselesine girmedi mesela. Asıl teselsül gerektirdiğinden dolayı sıkıntılı bir görüştür bu. Yoksa yüz milyon demesiyle sekiz demesi arasında gerçekten de bir fark yok yani. Ha sekiz demiş, ha yüz milyon demiş. Yani Mecusiler iki tane tanrıya tapıyor diye Hindulardan daha az yanacak değiller cehennemde yani, değil mi? Put, ikisi de putperest sonuçta. Eğer iki tane tanrıya tapıyorsa Mecusiler. O da putperest, bu da putperest. Yani bunun putun sayısı daha fazla diye buna ceza daha fazla olmayacak. Veya ayıbı daha fazla değil. Sonuçta şirk şirktir. Bu da böyle bir şey yani. Sen sekiz tane de ortak koşsan Allah'a, sonsuz tane de ortak koşsan, yüz milyon tane de ortak koşsan, hepsi aynı birdir yani, bir fark yok. Ama sonlu olmasıyla sonsuz olması arasında mantıksal fark var. Sonlu olmak sayısal bakımdan mümkün. Ama sonsuz olmak hiçbir şekilde mümkün değil. O yüzden Maveraünnehir ulemasının görüşü direkt buradan da çürütülecek. Teselsülü gerektirdiğinden dolayı. Tamam. Sonra diyecek ki Taftazani vel akrab ile tevhid, tevhide en uygun olan görüş ma zehebe ileyhil muhakkikune minhum. Maturidilerin muhakkak olanlarının görüşüdür. Ama bu ibare genelde yanlış anlaşılıyor arkadaşlar. Ferhari bunu düzeltecek. Yuridu, neyi amaçlıyor şu an Taftazani? Terciha mezhebi cumhuril maturidiyye ala mezhebi hâzel ba'di minhum. Maturidilerin cumhurunun görüşünü Maveraünnehir ulemasına tercih ediyor. Ve leysel muradu, kasıt burada ne değil? İhtiyare hâzel mezheb. Maturidilerin cumhurunun görüşünü seçip ala sairil mezahib, diğer tüm mezheplerin üzerine onu seçmek değil. Yani ikisi arasında tercihte bulunuyor sadece. Eşarileri şimdi göz ardı etti. Dedik ki bu ikisi arasında Maturidilerin cumhuruyla Maveraünnehir uleması arasında uygun olan, tevhide uygun olan cumhurun görüşüdür. Ama fe innel muhtâre indehu, Taftazani'nin seçtiği görüş, yani ona göre doğru görüş, enne tekvin emrun i'tibariyyun. Tekvinin itibari bir şey olmasıdır. Raci'un ilel kudra. Kudrete racidir tekvin. Kema sarraha bihi fi muallefatihi. Şerhül Makasıd'da aynı şekilde açık bir şekilde bunu beyan ettiği üzere. Eşarilerin müteahhirlerinin görüşünde yani Taftazani. Burada tevhide en uygun olan Maturidilerin muhakkaklarının görüşüdür dedi diye Maturi, Taftazani'yi Maturidilerin görüşüne yakın sananlar olabiliyor. Olmuş da yani. Bu yanlış bir görüş açıkça. Çünkü Taftazani'nin diğer eserlerinde tekvin konusunda açıkça zaten Eşarilerin tarafında olduğu yazıyordu. Burada da yazıyordu aslında. Bu kitapta da mesela ve tahkiku dedi ya. Ve tahkiku nerede o? Yukarıda demişti onu. Şurada bak. Ve tahkik enne taallukel kudre ala vefkil irade bi vücudil makdur li vaktihi diye devam etmişti. Burada da aslında söyledi. Ama böyle yanlış bir yorum yapılmış yani.
Ve huve. Neymiş Maturidilerin cumhurunun görüşü? Enne merci'al kul ile tekvin. Bunların hepsi tekvine döner. Fe innehu in taallaka bil hayat. Tekvin hayatla alakalanırsa, burada hayattan kast Allah'ın kendi hayatı değil. Neyi? Yaratılmış hayatlar yani. Ya, bu yaratmak, hayat yaratırsa yani yüsemmâ ihya. İhya, hayat vermek olarak isimlendirilir. Ve bil mevt yüsemmâ imate. Ölümle alakalı, ölüm yaratırsa veya hayat yaratmazsa ayrı, ayrı bir tartışma o. İmate, öldürmek olarak isimlendirilir. Ve bir sura, suret verirse, yaratırsa tasviren, tasvir diye isim. Ve bir rızk, terzik. Rızık yaratırsa terzik diye isimlendirilir. Tamam. İlâ gayri zalik, bunun gibi. Fel kullu tekvinun. Bunların hepsi tekvindir. Ve innemel husus, bunların hususi olarak isimlendirilmesi imate, terzik, tasvir diye bir hususiyeti taallukat, taalluklarının hususiyetiyledir. Bizim ateş örneğinde verdiğimiz gibi, yani ateş buzla taalluk ederse eritmiş olur, değil mi? Tahtayla taalluk, tahtaya taalluk ederse yakar. Zepline taalluk ederse uçurur. Suya taalluk ederse buharlaştırır. Bunun gibi yani tekvine yaptıklarını zata da yapabilirlermiş. Dolayısıyla tekvine yaptıklarını zata da yapıp tevhide ters veya tevhide zarar veren durumlardan kaçınabilirlermiş. Ama tabii geleneklerini korumak istemişler. Çünkü bedeli olur. O geleneği korumazlarsa Taftazani hatta tevhide terstir şeklinde sert bir uyarıda bulundu mütekaddim kelamcıların sıfatlar konusundaki görüşlerine. Bunları böyle tevil edip yumuşatıp işte kendi geleneklerini, atalarını, seleflerini koruma altına alma ihtiyacı hissetmişler. Tabi siyasi mücadeleler var İslam tarihinde. Birçok değişken var. Bunları artık derslerimizde sürekli zikrettik. Gerisi size kalmış arkadaşlar. Düşünmenize, insafınıza, adalet terazinize kalmış. Evet, tekvin sıfatıyla alakalı tartışmaları bitirdik nihayet. Bir sonraki dersimizde irade meselesine geleceğiz. İrade konusunu aslında daha önce ele almıştık tek bir derste. Hızlıca geçmiştik. Şimdi yine ele alacağız. Başka konular da girecek işin içine. Biraz daha belki tafsilata girebiliriz. İrade konusunda kelamcılarla filozoflar arasında tartışma asıl. Bir sonraki dersimizde irade konusuna gireceğiz. Ya bir derste ya da iki derste irade konusunu bitiririz. Ondan sonra sıfatlar bahsi tamamen kapanmış olacak. Daha sonra da Ru'yetullah bahsine başlayacağız irade konusundan sonra. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.